Evet arkadaşlar, yeni videoyla sizlerle. Sizce Gülçin gelip elimdeki ekmeği mi yiyecek? Yoksa isotu mu yiyecek? Yani biberi mi yiyecek? Çağırmadım, etmedim, gelecek mi sizce? Şu an geliyor. Evet, geliyor. İkisini böyle tutalım. Şu an Gülçin geliyor. Sizce hangisini yiyecek? İsotu mu, ekmeği mi, biberi mi? Valla ekmeği yedi. Şu an ekmeği yiyor. O da ağzının tadını biliyor. Acaba biberi de yiyecek mi sizce arkadaşlar? Hepinizi yoruma bekliyorum. O bir de kanalıma abone olmayı da unutmuyoruz. Bol bol izlenim yapalım. Sizce biber de yiyecek mi? Bakalım. Yemedi. Yedi. Valla köküne kalk, kökünü de yiyecek. Bunu da yedi bari. Acıdır ha, kokusu bana geldi. Abo. Üf, çok acımış. Başka ne yiyeceksin Gülçin? Yandı, ağzı yandı. <laughs> Yandı, yandı. Gülçin. La. Pişirme, basma, basma. Basma. Basma Gülçin, basma. Ve Gülçin halen de bekliyor arkadaşlar. Gitmiyor yanımda. Hiç de ayrılmıyor yanımda. Yiyecek ha yiyecek. Daha ne istiyorsun Gülçin? Daha ne istiyorsun? Var git git. Git, çocuğa bir şey olacak. Acı yedi. Çocuğa bir şey olacak. İkiz mi getirecek? Ben diyorum ikiz getirir. <laughs> Gülçin, ikiz mi getirecek?